Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha ve bugün yanımda Abdurrazak var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Birinci bölümüyle başlıyoruz. Abdurrazak'la savaşacağız arkadaşlar. Hoş geldin Abdurrazak.
Hoş bulduk.
Eğitim kampında. Hadi başlattım, hadi. Gir.
Kabul.
Tamam. Azıcık da sesini kapat. Hemen yavru ejderhamı atalım bununla beraber.
Bir ateş yeşimi.
Oha. Hemen götür şunu. Sonra hadi çabuk çabuk iskeletleri al.
Hop.
İskelet al işte yavru ejderha.
Ben öldüm ben ya.
Vur onu. Abi ya.
Ben ne kolay.
Tabi senin her şeyin var.
Görüşürüz. Senin bir kule gitti.
Aynen.
Dur sen yere geç.
Aynen.
Sen uç.
Oha ya. Şimdi sen de öleceksin.
Ne? Yavru ejderhamızı yaratalım.
Ya yaratma şunu ya.
En sevdiğim hayvan o.
Hadi öldür.
En güçlü. Yavru ejderha vs yavru ejderha.
Senin okçun vuruyor bir de bana öldürürsün.
Vurabilir. Yardım et. Bu savaş değil mi abi?
Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Canım sıkılıyor. Kaç dakika kalmış? 1 dakika 10 saniye kalmış. Tamam. Oy, oyun kastı. Şimdi öldün Abdurrazak.
Yok.
İşim bitti şu an.
Al sana. Ne bitmez canım.
Görürsün.
Al sana.
Al. Al.
İki yavru ejderha var.
Al.
Al. Al hepsini ok attım.
Ya Allah belanı versin sen. Vur vur hadi ejderhayı. Hadi bir tane alev topu. Sadece bir tane alev topu.
Bir tane de ok. Geliyorlar. Hadi.
Ok işlemez.
Oyalı onları. Aynen öyle.
Oyalamasına bile gerek yok.
Hemen.
Değil mi?
Hadi 19 dev hadi. 7, 6, 5.
Beraber olmasın.
Bam işte bu.
Ama devin gitti.
Hadi hadi bunu yapabiliriz.
Hiç de yapamaz.
Yapabilirim.
Hiç de yenilemem.
Yenileceksin.
Hayır.
Evet.
Hiç de yenilecek yüzüm yok.
Öldün şu an. Bende de dev var. Şimdi iskeletlerim devini öldürecek.
Dev deve. Hop bala cubbala. Şimdi işin bitti. Neyle bununla?
Pat.
Hadi bakalım yok ye. Oho. Bir sürü ok var canım. Ok bir.
Hedef şurası arkadaşlar.
Benim hedef de burası. Kral.
Hadi çabuk, ani ölümde dev giderse ben burayı savunuyorum zaten dev.
Buraya mı savunuyor?
Dev gelmesin arkadaşım. Abdurrezzak ne yarattı Allah belanı.
Dev. Hem ok hem dev. Bak.
Ya bir tane daha vursaydın orada dev. Hadi dev çabuk. Dev hadi kanka.
Hadi.
Hadi dev onu yenersin.
İki tane yavru ejderhayla olmaz.
Ve dev vurdu.
Hop.
Vurdu, gol oldu dev ama.
Hiç de gol olmadı. Tam isabet olmadı ama.
Abi ya yine mi şunlar geldi ya?
Gene düşmanları.
Hadi dev öldürün. Dev öldürün. Öldür devi.
Ejderhayı öldürün.
Hadi tamamdır. Şimdi ben Abdurrezzak'ı yendim arkadaşlar.
Oha.
Evet.
Gel bir tane daha el yapalım.
Hayır, video bitti artık. Hayır artık bir daha yok. Videodan sonra belki oynarız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye.